Merhaba arkadaşlar. Proton Gen 2 aracıma Ersin Bey'den aldığım şu kapı karşılığı mı, ismi tam bilmiyorum ama bunu değiştirmek için bir video çekeceğim. Biraz önce diğer kapınınkini değiştirdim. Evet. Bunu değiştirdim. İşte burada duruyor ve kapı kapanması da gayet iyi oldu bence. Hemen kapanıyor. 2-3 seferde kapanıyordu. Eski ondan çıkan parça şuydu. Bu bayağı parçalanmış durumdaydı. Diğeri de iyi durumda ama yine de yeni aldığım parçayı ona da takacağım. Eskisini atmayacağım. Buna bir şey olursa onu tekrar kullanırım. Arkadaşlar, şu parçayı sökerken dikkat etmeniz gereken en önemli husus bunun arkasındaki karşılığını düşürmemek. O yüzden bir vidayı söküp bunu gevşetip bu vidayı tekrar boşken arkaya takmam gerekecek, karşılığı düşmesin diye. Üstteki vidayı söktüm ama alttaki duruyor. Alttakini gevşetip üsttekini tekrar takacağım, karşılık düşmesin diye. Evet, bu şekilde diğerini de açmış olduk. Böyle gevşek ama diğer üsttekini takmazsam, bunu da çıkartırsam karşılık arkadaki düşecek. Bunu böyle oynatarak o vidayı yerine uydurup getirip ona takacağım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde olmalı. Yani bu vida bunu tutuyor, karşılığını tutmalı. Şimdi alttan başlayacağım tekrar. Bunu işte çıkarttığım vidayı altını takacağım. Sonra onu çıkartıp onu üste takacağım. Yine aşamalı olarak çekiyorum. Yine aynı şekilde önce alttaki vidayı taktım. Şimdi üste getirip diğerini takacağım ve yerine oturmuş olacak. Bu kadar kolay. Evet, işlemimiz bitti. Taktık. Şu şekilde de bir hizalama yaptık şimdilik. Bakalım nasıl kapanacak. Gayet güzel.